Hüsn ü Aşk. Sembolik, tasavvufi aşkı anlatan Hüsn-i Aşk'ta olgunluğa erişmek için yapılan manevi yolculuk yani seyr-i sülûk anlatılır. Seyr sözcüğü yolculuk, sülûk ise bir yola bağlanma anlamlarına gelmektedir. Manevi yolculuğa çıkanlar çeşitli aşamalardan geçerek hakikate ulaşır. Bu aşamalar geçilmesi zor basamaklardır. Bu yolda alışkanlıklarını terk etmeye çalışan insan az yer, az içer, ibadetlerini yerine getirmeye çalışır. Zikirde bulunur, nefsini kontrol altında tutmaya çalışır ve sonunda tevekkülün, sabrın ve kanaatin anlamlarını idrak eder. Bu imtihanları geçemeyenler yolda kalmış demektir ve onlar hakikate ulaşamazlar. Hüsn-i aşkın kahramanı aşk, bütün bu engelleri aşarak olgunluğa ulaşır ve hakikate vakıf olur. Hakikat ise Tanrı zuhurundan ibaret olan kainatın Tanrı'dan ayrı bir varlığı olmadığıdır. Böylece olgunlaşan insan kainatla Tanrı'yı ayrı görmez, hiçbir şeyi inkar etmez. Hüsn-i aşkta olaylar ve kişiler birer semboldür. Konusuna değinmeden önce bu sembollerin neler olduğuna değinecek olursak. Hüsn sevileni yani mutlak güzelliği, aşk ise seveni, manevi yolcuyu yani dervişi ifade eder. Mesnevi'de geçen mekteb-i edep dergahtır ve Mollayı Cünun ise mürşittir. Aşka yardım eden sühan aracı yardımcıdır. Gayret çabayı, ismet dürüstlüğü, kalp kalesi gönlü, yoldaki felaketler, olaylar ise tahammülü ifade eder. Ana olayı oluşturan kalp kalesine yapılan yolculuk, nefis mücadelesini ve tarikattaki çileyi sembolize eder. Nefis ise bu yolculukta aklı çelmeye çalışır. Nefsi huşruba olarak görürüz. Hikaye Agaz-ı Dastanı Beni Muhabbet başlığıyla başlamaktadır. Şeyh Galip, Tebrizli Şems'in feyziyle kaleminin bu aşk destanını dile getirdiğini söyler. Araplarda bütün temiz huylara sahip bir kabile vardır. Bu kabile Beni Muhabbet yani Sevgi Oğulları kabilesidir. Yalnız kabile halkı kara bahtlı ve sarı yüzlüdür. Giydikleri Temmuz güneşi, içtikleri ise alevdir. Hatta vadileri sıcak kumlar ve gam şişelerinin kırıklarıyla kaplıdır. Kumlar sayısınca da hüzün ve matem bulunmaktadır. Sohbetleri hep ney gibi feryat ve figandır.
Rızıkları ansızın gelen beladır. Üstlerine sürekli ateş yağmaktadır. Çadırları mahrumiyet ahının dumanı, ektikleri kıvılcım, biçtikleri ise paramparça olmuş kalptir. Ayrıca onların her biri bir güzele vurgundur. Sattıkları can malı, aldıkları ise yanıp kül olmaktır. Divan şiirini düşünecek olursak, seven kişinin içinde bulunduğu durum aslında Sevgioğulları kabilesiyle özetlenmiştir. Aşık olan kişi bu sıkıntılar içindedir. Beytlerde Mecnun'un da bu kabileden olduğu ile ilgili bir rivayet bulunduğu aktarılır. Sonraki bölümde hüsn ve aşkın dünyaya gelişleri anlatılır. Doğdukları zaman hem ay hem de güneş gökte belirmiştir. Bu durumun sebebi iki sultandan birinin aya, diğerinin güneşe binmesidir. Bunlardan biri Yasemin bedenli kız, diğeri ise Mesih bedenli bir oğlandır. Kabile bir araya gelip kıza hüsn, oğlana ise aşk adını verirler. Bir araya gelen kabile uluları Namzet Şodene Hüsn Ba Aşk bölümünde hüsn ve aşkı nişanlayıp dua ve dileklerini iletirler. Büyüyüp okul çağına gelen hüsn ve aşk edep okuluna giderler. Burada iki badem bir kabukta imiş gibi olurlar. İki mısraya benzeyen iki çocuk bir beyit olup ince bir manaya matla kesilirler. Onlar bir dalda iki gül goncası gibidirler ve aynı zamanda birbirlerine bülbül olurlar. Böylece aşkları başlar. Bazen içinde feyz havuzu bulunan mana mesiresinde buluşurlar. Buranın mihmandarı olan Sühan, bilgili ve yol gösterici bir ihtiyardır. Kabilede Hayret adlı biri iki sevgilinin bir arada bulunmasına engel olunca, birbirinden ayrılan aşıklar Sühan vasıtasıyla mektuplaşırlar. Aşkın Gayret adlı bir lalası, Hüsn'ün de İsmet adlı bir dadısı vardır. Sonraki bölümde baharın güzelliklerinden uzun uzadıya bahseden şair, aşkın hüsne talip olduğunu bildirir. Güzelliği ile nam salan hüsnün talibi çoktur. Bir araya gelen kabile ulularına, kim gevheri hüsne talibim ben, gavgayı talepte galibim ben. Yani ben hüsnün incisine talibim, talep ettiğim şey için girdiğim kavgada galibim diyerek hüsne talip olduğunu iletir. Hüsne kavuşmanın sözlerle değil, çeşitli bela ve mihnetlerden geçilmesiyle olacağını anlayan aşk, buyurulan her şeyi yapmaya hazır olduğunu söyler. Her türlü bela ve mihnete göğüs gererek maceraya atılmayı kabul eder. Kabile uluları açıklarlar. Nikahlanmak için çok para vermen ve çok belaya uğraman gerekir. Bunlar için önce kimya ilmini öğrenmelisin.
Kimya ilmi için gitmesi gereken yer kalp ülkesidir aşkın. Kalp yolunda can vererek varlığından geçmelidir. Kalp şehrinde kimya ilmine ulaşmak için pek çok belayı bertaraf etmek gerekir. Kabile uluları bu çetin yolculuğu anlatmaya başlarlar. Bedeni nakışlarla bezenmiş bin başlı ejderha ile ateş denizinde yüzen mumdan yapılma bir gemiden bahsederler. Gam harabesi 1000 yıllık yolmuş. Onun ötesinde de matem sarayı bulunurmuş. O yol başında meşhur bir cadı varmış. Bu cadının her bir tüyü bir yılanmış. Aşkın geçmesi gereken çöl ise devlerle, perilerle, aslanlarla, kaplanlarla ve kara canavarları ile doluymuş. Bütün bunların yanında cinler, cadı kılığında, ejderhalar ve kapkaranlık gecelerde sesi gök gürlemesini andıran gulyabani varmış. Büyüyle çöle ateşler, bazen de nakışlı ejderhalar yağarmış. Kabile uluları, Allah yardım eder de bu çetin yolu aşar, kalp şehrinin suyunu içersen kimyayı elde etmiş olursun derler. O zaman gelip hüsne kavuşabileceğini anlatırlar. Sıkıntılarla dolu bir yolculuk da olsa aşk bu müjdeye sevinir. Coşkuyla kalp ülkesinin yolunu sorar ve kalp yoluna varan semte yönelir. Gayret de ona yol arkadaşı olur. İki dost vuslat yoluna çıkmışlardır artık. Fakat yola çıkar çıkmaz ilk adımda kuyuya düşerler. Sıradan bir kuyu değildir bu. Sonu görünmeyen bir girdap kuyusudur. Bu kuyuda karşılaştıkları cadı onları hapseder. Sühan onların yardımına yetişir ve kuyu dibinde ismi azam yazılı ipe sarılarak kurtulabileceklerini söyler. Aşk ve gayret Sühan'ın dediklerini yaparak bu kuyudan kurtulurlar. Kuyudan kurtulan aşk ve gayretin yolu gam harabelerine düşer. Kış mevsiminin yaşandığı bu yerde bulunan bir cadı aşka gönül verir. Hüsne kavuşmak için çıktığı bu yolda aşk, cadının teklifini kabul etmeyince onun tarafından çarmıha gerdirilir. Bu sırada yine yardıma Sühan yetişir. Aşka bir kılıç ve at, gayrete de iki kanat getirir. Gam harabelerinden Sühan sayesinde kurtulan yol arkadaşları yolda gulyabanilerle savaşırlar. Nihayetinde ateş denizine ulaşırlar. Burası sıradan bir deniz değildir. Dağ gibi mumdan gemiler bulunan felaket dolu ateş denizidir. Orada bulunan devler, cinler aşka gel gemiye bin selamete er derler.
Aşk başına gelecekleri anlayarak sabredip gemiye binmez. Etrafına baktığı zaman bütün yolların kapalı olduğunu, başka hiçbir yolun bulunmadığını çaresiz bir şekilde görür. Kendi halini anlatmaya başlar ve Allah'a yalvarır. Ey Haliku kirdgar ta key, bu mihnetü har har ta key. Yani ey Yaradan Rabbim, bu sıkıntı ve yoğun ateş ne zamana dek sürecek? Aşk oradan kurtulup Çin ülkesine varır. O sırada Sülün kılığında gelen Sühan aşkı uyarır. Çin padişahının Huşruba isimli bir kızı vardır. Eğer bu kıza kapılırsa Zatus Suver kalesine hapsedileceğini ona söyler. Fakat aşk Hüsn'e benzettiği Huşruba'ya gönlünü kaptırır. Huşruba onu sarhoş edip elinden kılıcını alır ve aşkı oyalar. Kalede mahsur kaldıkları sırada yine yardımlarına Sühan koşar. Çözüm ise aşkın kaleyi ateşe vermesidir. Sühan'ın dediklerini yapan aşk oradan böylece kurtulur. Kutlu bir sabah vakti Sühan bu defa hekim kılığında gelir. Aşkı kalp kalesine götürür ve Hüsn'ün sarayına ulaştırır. O zaman Hayret, İsmet, Molla-i Cünun ve diğerleri yanına gelirler. Mana isimli gezinti yerinde gören aşk, Sühan'ın açıklamalarını dinler. Sühan, cadıyı öldürenin, yolları temizleyenin, hekim kılığına girenin hep kendisi olduğunu açıklar. Aşkın yanlış yol tuttuğunu ona söyler. Hayret, aşkı alıp Hüsn'e götürür ve sır perdeleri açılır. Aşk, Hüsn'ün kendisi olduğunu anlar. Buldu bu mahalde kıssa payan, bundan ötesi değil nümayan. Sad şükrola hayyi la yemuta, kim erdi söz alemi sükuta. Son.